Kamerayı ayarlayalım. Selamlar, ben Yiğit arkadaşlar. Devam edelim mi? Ama bu kez sekizlerden değil, farklı bir şey yapacağım. Bu kez e, demiştim. Liseye geçtiğim zaman lise bitti, üniversite. O zamanlar bir de ortaokullara özel kitap önerileri yapacağım dedim. Bu kez de ben yedilerden devam etmek istiyorum. Arkadaşlar sizi L G S'ye hazırlamaya yardım etmek istiyorum. Şimdi e, fenden devam edelim. E, matematik zurna zırt dediğinin birincisi. İkincisi kim? Fen. O zaman fenden ne çözeceksin? Bunu çözeceksin. Buradan şöyle olsun. Bunu çözeceksin. Hemen bir gözden geçireyim hemen. Şimdi e, yayınımızın adı Damla Yayın Evi. Akıllı Damla. Bloom taklom <laughs> söyleyemiyorum ya. Taksonomisine göre dört B ölçme ve değerlendirme şeyi. Fen bilimleri ortaokul yedilere özelmiş. Yani başka kime olacak? Yani yedi yazıyor koskocaman. Böyle koskoca yedi yazıyor. Siz düşünün. Akıllı optik değerlendirme. Akot, ay, hmm, karekod sistemi varmış. Burada ne varmış? Oo bak. Okula yardımcı setlere bak abi. Sete bak sete. Arkaya böyle büsbütün basmış. Büsbütün. Gerçi bana göre şey olsa mantıklıymış abi. Mesela e, nasıl desem, kitabın arkasına birkaç tane, mesela bu yedi ya. yediler için böyle pat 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 küçük küçük görselleri koyabiliriz kitap kapağına. Yani çocuk isterse mesela hadi diyelim bu akıllı damlaysa ben akıllı damlarım. Mesela ben sekizsem sekizinci sınıf fen istiyorsam arkaya böyle kapağını koyabilirsin yani. Sonra yanlış gelmesin yani. Çünkü çoğu kitabın şeyi var böyle, e, sistemleri var. Kodları var. Böyle şey var. Mesela ben önceki isemde de bahsetmiştim. Süper, hiper, F olarak ilerliyor. Bunda da öyle olsa mantıklı olur. Kolay, orta, zor. Bakalım bunda ne? Ben bunu hatırlıyorum. Kolay, orta, zor. Ama genellikle böyle tam L G S'ye yakın orta tadım, orta şekerli, orta tadımlık hmm, şey soru bankası. Şimdi e, yaklaşık toplamda yüz elli üç soru. İlk ünite vücudumuzdaki sistemler. Her şey vücudumuzda sistem olacak. Başka ne olacak? Ama şimdi bakıyorum. Burada şey var. Kendi optiğini de yayınlayabiliyorsun. Karekodla. Yani kitap güzel. Başka diyeceğim bir şey yok ama arkasındaki şeyleri şey yapsalar mesela böyle görselleri Nartes videosunu izleyenler bile bile İSEM'deki videodan da bahsettim. Böyle görselleri pat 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 arkaya böyle ufak kapağını gösterseler daha güzel olur. Bence bana göre. Şahsen ben öyle düşünüyorum. Yani çocuk nereden bilecek şimdi? Yani ben o kitabı istiyorsam belki onun ikincisi vardır, üçüncüsü vardır vesaire falan. Hani ben öyle düşünüyorum. on üzerinden on. Fen bilimleri isteyen yeni sınıf arkadaşlarınıza gönderin. Görüşürüz.